Merhaba kanalımın değerli izleyicileri, hoş geldiniz. Muhteşem bir videoyla yine sizlerleyiz. Emanet dizisinden gelen son bölümden fotoğrafları sizlerle paylaşıyoruz. Büyük bir izleyici kitlesine sahip olan oyuncularımız sevilen dizimiz Kanal 7 ekranlarında seyirciyi ekran başına kitleyen, hafta içi her gün seyirci karşısına çıkan Emanet dizisinden muhteşem fotoğraflar, özel görüntüler sizler için kanalımızda. Değerli izleyiciler, başrollerinde Halil İbrahim Ceyhan oynadığı sevilen dizimiz büyük bir beğeni toplayan Emanet dizisinden gelen muhteşem fotoğrafları sizlerle paylaşıyoruz. Herkes tarafından sevilerek izlenen bu diziden gelen en son paylaşımlardan anında haberdar olmak istiyorsanız eğer kanalımızı izlemeye devam edin. En güzel, en özel paylaşımlar sizler için kanalımızda. Halil İbrahim Ceyhan'ın muhteşem paylaşımı takipçileri ve sevenleri tarafından büyük bir beğeni ve ilgiyle karşılanıyor. Büyük bir hayran kitlesine sahip olan oyuncunun her bir paylaşımı sizler için video şeklinde sizlerle paylaşıyoruz. Umarım beğenirsiniz. Şimdilik bizden bu kadar. Hoşça kalın, sağlıklı, mutlu, huzurlu kalın.